Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte patlıcanlı rulo buzluk böreği hazırlıyoruz. Patlıcanlı buzluk böreği için ilk önce bir kilogram patlıcan kullanıyorum. Patlıcanların baş kısımlarını alıp alaca soyuyorum. Daha sonra ortadan ikiye kesiyorum ve ince dilimliyorum. Patlıcanları bu şekilde dilimleyip hazırlıyorum. Eğer ki patlıcanlarınız kalın patlıcan ise sadece ortadan ikiye kesmeyin lütfen. Bu şekilde inceltelim. Bütün patlıcanları bu şekilde doğrayıp hazırlayalım. Patlıcanları doğradıktan sonra tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Üzerine iki adet yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Hafif diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavruldu. Bu aşamada üzerine bir tepeleme tatlı kaşığı domates biber salçası ekliyorum. Karışık olarak kullanıyorum. Salça ile birlikte iki adet doğranmış kapya biber, üç adet doğranmış yeşil biber ekliyorum. Birlikte kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusunu çıkıncaya kadar birlikte kavurmamız yeterli. Biberlerin diri kalmasını istediğim için ilk etapta eklemiyorum. Salça ile birlikte ilave ediyorum. Çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavruldu. Bu aşamada üzerine iki adet kabukları soyulup doğranmış domatesini ekliyorum ve tabanına yayıyorum. Üzerine doğramış olduğum patlıcanları ekliyorum, bir kilogram. Patlıcanları ilave ettikten sonra ocağın altını kısıyorum ve kapak kapalı bir şekilde suyunu bırakıncaya kadar bir on dakika bu şekilde pişiriyorum. Domatesler, patlıcanlar su bırakmaya başladı. Hafiften yavaş yavaş karıştırıyorum. Patlıcanlar yumuşadıkça, pişmeye başladıkça hacmi küçülecek. Bakın küçülmeye başladı. Güzel bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıyorum. Kapak kapalı bir şekilde patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Yüksek ateşte yaparsanız patlıcanlar yumuşamadan kızarmaya başlayacak ve dibini tutacaktır. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken kısık ateşte yavaş yavaş çok fazla yağ koymadan bu şekilde kavurarak pişirelim.
Artık baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum. Hepsini birer tatlı kaşığı kullanıyorum. bir iki dakikada baharatları ile birlikte kavurarak pişiriyorum. Baharatlar ile birlikte kavruldu. Patlıcanlı iç harcımız bu şekilde hazır. İç harcını hazırladık. Şimdi sosunu hazırlama işlemine geçiyorum. Sosu için üç yumurtayı çırpma kasesine koyuyorum. Üzerine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve çırpıyorum. Yoğurt, tuz ve yumurtayı çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Sos malzememiz bu kadar. Sosu kenara alıyorum. Bir tane böreklik yufkayı tezgaha açıyorum. Hazırlamış olduğum sostan her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. İkinci böreklik yufkayı üzerine koyuyorum. Üzerine ikinci yufkayı serdikten sonra tekrar sostan sürüyorum. Her tarafına gelmesini sağlıyorum. Hazırlamış olduğumuz patlıcanlı iç harcının üçte birini buraya koyuyorum ve her tarafına eşit bir şekilde sürmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sosu da lezzet vereceği için kaşık ile sürüyorum. İkinci yufkanın üzerine patlıcanı da sürdükten sonra üçüncü yufkayı yerleştiriyorum. Üçüncü yufkanın üzerine de ilk önce sostan sürüyorum. Daha sonra da geride kalan patlıcanın yarısını buraya koyuyorum. Üçüncü kat hazırladıktan sonra dördüncü son yufkayı da üzerine seriyorum. Üzerine son yufkayı serdikten sonra tekrar sos sürüyorum ve tekrar kalan patlıcanı artık buraya koyuyorum. Her tarafına kaşık ile sürerek yayıyorum. Kenar kısımlarını karşılıklı içe katlıyorum ve bir diğer kenarından başlayarak rulo sarıyorum. Bu aşamada dikkat edelim lütfen, yufka sos ve patlıcandan dolayı yumuşuyor. Diğer tarafı da bakın hafif içe katlayıp rulo yapıyorum. Ruloyu yaptıktan sonra rahat bir şekilde alabilmek için ortadan kesiyorum.
Ortadan kestikten sonra tahtanın üzerine börekleri koyuyorum. Tahtayı bu şekilde bir poşet içine geçirip buzdolabına kaldırıyorum. Daha doğrusu derin dondurucuya kaldırıyorum ve bir gece bekletiyorum. Bu şekilde derin dondurucuya kaldırdıktan sonra bir gece bekletip biraz sertleştikten sonra komple streçleyip saklarsanız daha güzel olur. Daha az yer kaplar. Ben bir gece bekletip şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Sizler hemen pişirmek istemiyorsanız derin dondurucunuza kaldırıp arzu ettiğiniz zaman çıkarıp dilimleyip böreklerinizi pişirebilirsiniz. Ani misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Bakın şimdi dondurucudan çıkarttıktan sonra dilimliyorum. Mutlaka donması gerekiyor. Dondurucuya koymak gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Yoksa bu şekilde dilimleyemezsiniz. Rahat dilimlenmez, yumuşuyor çünkü sos ile birlikte, patlıcan ile birlikte. Bu şekilde dilimlere kestikten sonra fırın tepsisine börekleri yerleştiriyorum. Bakın iç harcını görüyorsunuz. Harika bir iç harcı var. Sosu da çok güzel ve lezzetli. Bütün böreklerimizi bu şekilde hazırlayalım. Misafirlerimize göre yeterince çıkarıp pişirebiliriz. Bu şekilde börekleri fırın tepsisine yerleştirdikten sonra bir adet yumurta sarısının üzerine bakın içten artan yoğurtlu yağlı sostan koyuyorum. iki üç yemek kaşığı koyabilirsiniz. Eğer sosunuz artmadı ise sıvı yağ ekleyebilirsiniz veya süt koyabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum ve bütün böreklerin her tarafına sostan sürüyorum. Sosunu sürdükten sonra önceden ısınmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi pişiriyoruz. Böreklerimiz çok güzel bir şekilde kızarıncaya kadar pişti. Böyle güzelce kızarmasını sağlayalım lütfen. Dış kısmını çıtır, içi yumuşak, nefis bir patlıcanlı buzluk böreği hazırladık. Hemen sizler için servis tabağına alıyorum. Bakın yumuşacık, çok lezzetli, harika bir börek oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Farklı lezzetleri, özellikle patlıcanlı lezzetleri seviyorsanız bu tarifi denemelisiniz. Evet, bütün börekleri servis tabağına aldım. Harika, lezzetli, çıtır, içi yumuşak patlıcanlı böreklerimiz hazır. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.